Bizim beş harfli kelimemiz her seferinde koyulduğu her satırda beş tane sütunu yan yana beş sütunu işgal edecektir. Yani şuraya koyduğumuzu düşünelim. bir, iki, üç, dört ve beş sütunu işgal edecektir. Bu her zaman böyle olacaktır, değişmeyecektir. O nedenle eğer ki bu beş sütunu, beş harfi tek bir sütun gibi düşünürsek, geriye kalan beş sütun ve bütün bu kelimemizi bir sütun gibi düşünürsek, altı sütun ve sekiz satırdan oluşan bir tablo gibi bakalım. Şimdi artık bize sorulan herhangi bir noktasına altı sütun ve şuradan itibaren burayı yok sayın. Bunu böyle yok sayalım. E, altı tane sütun ve sekiz tane satır içerisinde kaç noktaya, kaç farklı yere koyabileceğimizi soruyor. Bu da aslında çok basit. sekiz çarpı altıdır ve kırk sekiz ihtimal vardır. Doğru cevap D şıkkı.